Peki sen bu adamın kapkaççı olduğundan emin misin Züleyha?
Eminim Ali Rahmet Bey kapkaççıydı.
Ağam, yani Tahir abiler koştu zaten arkasından. Onlar biliyormuş zaten. Geçenlerde de nüfus müdürünün karısının çantasını çarpmışlar.
Aa, bak görüyor musun?
Allah Allah. Neyse, hiç olmazsa Leyla'ya da sana da bir şey olmadı kızım.
İyiyiz, iyiyiz. Çok şükür iyiyiz. Ali Rahmet Bey bakmayın öyle Allah aşkına. Vallahi kapkaççıydı.
Şu işe bak. Saldırganın kapkaççı olduğuna sevinir hale geldik.
Neyse, Allah bir daha göstermesin inşallah kızım.
Aman aman Züleyha size bir şey olmadı ya. Hay Allah da o beyefendiden razı olsun. Ay iyi giyimli biri diyorsunuz. Buralı da değilmiş. O kim acaba?
Plan basit ama garantili. Usta, kaç para verdin sen bu saldıran adama?
Para mara vermedim ben canım.
Ha bedavaya getirdin yani. İyi yapmışsın. Güzel numara.
Tesadüfen.
Tesadüfen. Tamamen şans eseri mi oradaydın yani? Eğrisi doğrusuna denk gelmiş ha. Usta, ne konuştunuz kadınla?
Hiç. Bindim arabaya geldim.
İyi yapmışsın aslında. Merak etsin biraz. Ama Allah için güzel kadınmış ha Züleyha. Demir kadından anlıyormuş. Değil mi usta? Güzel kadın.
Oh. Sen de çok yorgun görünüyorsun arkadaşım ya.
Yok yahu Lütfiye, ne yorgunluğu. Ben ne yapıyorum ki? Buraya geliyorum, çay içiyorum. Gidiyorum çırçır oturuyorum, orada da çay içiyorum. Akşam da gidip yatıyorum.
Olur mu öyle? Kendine haksızlık etme. Her gün ta bağ evine gidiyorsun. Oradan dönüyorsun, buraya geliyorsun. Tekrar gidiyorsun. Kaç kilometre? Ha, bir de direksiyon sallıyorsun.
Bugünler geçene kadar yapacak başka çaremiz yok Lütfiye.
Tabii ki.
Bu tehlikeyi bertaraf etmeden buradan ayrılmak olmaz bize. Şu Hakan Gümüşoğlu mu, Altınoğlu mu neyse işte o adamın yakasına yapışana kadar böyle idare edeceğiz artık.
Evet. Çok yalnız Züleyha. Mecburuz. Peki bu evin tadilatı ne durumda? Ha, işçiler ne diyor? Ne zaman bitermiş? Hayır, orası bitse bari gidip evinde yatarsın, uyursun, rahat edersin değil mi?
Lütfiye,
Aa, bak ne düşündüm. Diyorum ki Kerem Ali'nin odasını biraz büyütelim. Ona güzel bir genç takımı alalım. Büyüyor oğlan artık. Böyle gardırobu, yatağı, masası. Tabii çalışma masası çok önemli. Bu çocuk okula gidecek. Ortaokulu var, lisesi var, üniversitesi var. Gidecek, gelecek, otursun orada dersini rahat rahat çalış.
Lütfiye, Lütfiye ben bu evi satıyorum.
Ben o evi satacağım Lütfiye.
Satacaksın mı? Neden?
Ben o evde 3 ölüm gördüm Lütfiye. 2 cenaze çıkardım. Hünkârımın yasını ben o evde tuttum. Oğlum yerine koyduğum evladım Yılmaz'ım, kızım dediğim Müjgan'ı, yüreğimin 2 parçasını tabut içinde uğurladım ben o evde.
Haklısın. Çok haklısın.
Hem az kalsın Yılmaz'ımın emaneti Kerem Ali'mizi de o evde kaybedecektim.
Ay Allah korusun. Allah korusun. Tamam. Tamam bitti bitti. Geçti onlar artık. Tamam. Bunları düşünmüyoruz. Güzel şeyler düşünüyoruz arkadaşım. Bitti geçti.
Hiç. Çok şükür, çok şükür geçti. Geçti de benim içimde bir şeyler koptu be Lütfiye. Benim alın terimle aldığım yuva dediğim ev benim için kötü hatıralarla dolu. O ev artık kapısından bile girmek istemediğim bir zindan.
Ah canım.
O yüzden ben diyorum ki o evi satalım. Başka bir yere geçelim. Tabii sen de uygun görürsen, istersen.
Tabii ki isterim. Sen ne istersen ben de onu isterim Ali Rahmi.
Kardeşlik kan bağı, dostluk can bağı demişler. Ne de güzel demişler. Ne güzel senin gibi bir dostum var Lütfiye. Eksik olma hiç.
Benim için de ne güzel senin gibi bir dostumun olması. Ay canım arkadaşım benim.